Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biz yenilen slime yapacağız.
Slime yapacağız.
Zaten dün annem demişti.
Evet, malzemelerimizi sayar mısınız?
Ya su var.
Evet, suyumuz var.
Un var biraz.
Un değil o, nişasta.
Nişasta,
O nedir?
No.
Chia tohumu.
Aa,
chia tohumu var.
Chia tohumu bir de renklendirmek için ne kullanıyoruz?
gıda
Yeni
Gıda.
boyası.
gıda boyası
Gıda boyası çünkü yenilebilir slime yapacağız, değil mi?
slime yapıyoruz.
Hı hı.
Oynanan slime yapmayacağız.
Oynayabilirsin de ama bazen küçük çocuklar ağızlarına götürebiliyorlar slime'ı. Zehirlenmesin ya da ağzında tuhaf bir evet tat oluşmasın.
Onun yüzünden yenilen aldık.
Hı hı, oluşmasın diye yenilebilen slime yapacağız. Hadi başlayalım bakalım.
Ben her
Hangi malzemeyi önce koyuyoruz?
Su.
bunu.
Su. Ben ilk önce su.
Nein.
Önce suyu mu istiyorsun?
Hı hı.
İyi, değişik başlayın.
Ben su.
Herkes kendi slime'ını yapıyor.
Ben.
Sen niye chia tohumuyla başlamadın? Aynı mı başlasın?
Hepsini
Hadi bakalım başlayın. Önce suyumuzu koyuyoruz.
döküldü.
Olsun, bir şey olmaz. 150-200 milim arası su koyduk.
Ben hepsini koydum.
Bir bardak, bardaklarımız küçük olduğu için bir bardağa yakın.
Hmm.
Daha sonra ne alıyorsunuz?
Durun bir.
Şimdi chia tohumunu koymanız lazım.
Neyle, elimizle mi koyalım?
Dökeceksiniz içine annem.
Biraz mı çok mu?
Neyse artık elini karıştırdın. Al onu. Tabağa al annem.
Biraz mı?
Tabakla birlikte koy.
Biraz mı çok mu?
Hepsini koyabilirsiniz.
Nein. Elim ama pis oldu.
Bir şey olmaz. Elini suya sok. Tamam, zaten suya girecek. Şimdi tabağa al. Tabaktakilerin hepsini içine dök.
Şimdi bundan biraz.
Önce bu gıda boyasını.
Hı, içine.
Oğlum önce gıda boyasını.
Hepsini koydum.
Hı hı. <laughs>
Hadi bakalım.
İlk önce karıştırsam mıydım?
Yok, karıştırmaya gerek yok. Sık bakalım.
Aslında ben bugün elbise giydim.
Ha? Tamam, biraz yeterli oluyor zaten. O gıda boyası fazlasıyla dağılıyor.
Gelmiyor ki.
Yeter.
Hayır.
Biraz daha.
Ya.
Yeter.
Şimdi kaşıklarınızı alın, karıştırın bakalım nasıl bir renk alacak.
Mavi ver.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar ben dünden beri hayır.
Kapağı.
Evet.
Boş ver.
Hadi.
Karıştırayım mı böyle?
Karıştır. Bir renk versin bakalım. Rengini bir görelim.
Ben de hiç renk çıkmadı.
Tamam, karıştır, içinde daha boyası.
Alttan renk çıkıyor.
Bir bakalım olacak mı?
Anne ben orada.
Biraz daha koy. Bak altta boyası suyun içinde değil mi Çağrı? Bak seninki güzel karıştı, evet.
Yok mu?
Nasıl yiyeyim?
Tamam.
Bastım içinde.
Karıştırın bakalım. Karıştır.
İyicene karıştıracağız.
Evet, karıştırdıktan sonra da neyi ekliyoruz?
Biraz.
Bunu.
Nişastayı ekliyoruz. Evet, yavaş yavaş nişastayı da ekleyebilirsiniz.
Anneciğim benimki bayağı bir renk verdi.
Evet, kırmızı.
Bak bir.
Hadi nişastaları alın.
Bak bir.
Yes.
Biraz biraz deme biraz.
Evet. Yanına çek Lidya. Her tarafı nişasta yapacaksın, dökeceksin.
Hı hı.
Koyun içine, karıştırın.
Dur. Biraz.
Çekin oğlum yanınıza biraz.
Hı hı.
Yavaş. Ya yes. Ya.
Fazla koymanız lazım, daha sıvı annem. Çoğunu koymanız lazım. Hatta hepsi az bile gelebilir.
Bu kadar koyayım mı?
Koy, fazlasını koy. O toparlanması lazım şimdi.
Hepsini koyalım mı?
Hepsine yakın yakın koyun.
Hı hı.
Hani bir iki kaşık kalacak kadar. Alın elinize tabakları. Niye uzaktan çalışıyorsunuz öyle?
Ben böyle yaparım.
Alırım.
Ha?
Dur kenara koyayım böyle iyi.
Tamam.
Dur.
Arada bir karıştırın.
Benimki yeter.
Yeterli mi? Şimdi kalınlaşacak o.
Benimki kalınlaşmaya başladı bile.
Benimki de.
Evet.
Ben biraz zor karıştırıyorum.
Biraz zorlanacaksınız ama olsun.
Benimkinde o kadar zor değil.
Benimkini de şöyle.
Çağrı sıvıysa hala biraz daha koyabilirsin demek. Önce karıştır, karıştır, karıştır.
Hayır bak. Bak. Dur.
Arkadaşlar biz dün ilk videomuzu yaptık. Ama abimsiz.
Evet, bugün abi de katıldı bize, değil mi?
Evet. Anne bu çıkmıyor. Çok sert.
İyice karıştırman lazım.
Bak böyle. Sert böyle.
Çağrı seninki oldu mu annem?
Bak.
Biraz daha koyman lazım.
Un. Aa, un diyorum.
Nişasta o, un değil.
Tamamdır.
Aa.
Uzat bakayım tabağını bana. Bir karıştıralım.
Biraz nişasta. Yok anne dedi.
Kademe kademe koymadığınız için nişastaları böyle sertleşti.
Ben kademe koydum bak. Bak anne bak sertleşti benimki.
Hı hı.
Slime gibi.
Arkadaşlar benim annem benimkini biraz karıştırıyor. Çünkü zorlandım.
Evet, Lidya'nınki kıvamını almaya başladı zaten.
Anne yeter. Arkadaşlar siz benim ismimi unuttunuz mu?
Hiç zannetmiyorum.
Ben de hiç zannetmiyorum. Anne şimdi verir misin?
Şimdi masaya da biraz nişasta dök.
Masaya.
Hı hı, masaya yapışmasın diye. Çok dökme, yoksa çok sertleşecek.
Karıştır. Cook.
Evet, yeterli.
Git.
Ya.
Lidya arada bir Almanca konuşuyor. Çünkü biz normalde Almanya'da yaşıyoruz. Ve Lidya Türkçe ile Almancayı arada bir karıştırabiliyor.
Evet.
Ah, çok da güzel bir kıvam oldu.
Ama benimki güzel kıvam olmuş mu bak.
Heh, şimdi elinle çıkarabilirsin, masaya dök.
Bak. Bak anne, benimki olmuş mu?
Olmuş. Güzel toparlamaya çalış. Biraz daha dökmen lazım sanırım.
Ana masaya.
Koy annem masaya, bir şey olmaz.
Dur biraz da elimle dökeyim. Bu kadar yeter mi ungefähr?
Hı hı. Bir dene annem, deneyerek yapacaksın. Seninkini de karıştırmamı ister misin?
Ben karıştırırım.
Tamam.
Noch bisschen.
Nasıl Lidya?
Güzel.
Toparla biraz un gibi.
Üstüme biraz geldi.
Yuvarla. Yuvarla, yuvarla. Lidya içinden çıkar arada bir elini annem. Hava alsın. Ha? Toparla.
Benimki iyi kıvam olmuş bak.
Evet, sen de biraz daha koyman lazım.
Un. Aynı nişasta.
Arkalarında da.
Hadi hadi.
Değil.
Oğlum biraz daha fazla koyman lazım.
Tamam.
Sertleşmesi lazım. Yoksa ellerine yapışacak. Sıvı slime olacak. Lidya seninki ne durumda annem?
İyi. Baksana artık ellerimi bile yapıştı.
Evet. Alttan al, alttan yukarı doğru karıştır. Ha, öyle çevir.
Yeter mi anne?
İçine değil masaya.
Evet, şimdi bir daha karıştır.
Hayır, ben daha karıştırmadayım.
Çar tabak düşecek annem. Bu tarafa it tabağı.
Daha böyle de biraz yapayım.
Yanındaki tabak. Heh, tamam. Lidya'nınki oldu gibi.
Hayır daha olmadı anne, yapışıyor.
Biraz daha nişasta koy o zaman üstüne.
Benimki bak yeterince yani nişasta.
Hı hı. Sen de eline al. Şimdi elinde hamur gibi onu yoğur.
Dur bu kaşığı.
Heh, koyun oraya kaşıkları.
Dur.
Çıkar.
Dur biraz şey koyayım.
Heh, eline de sürebilirsin nişastayı. Ah Lidya iyice hamur tutuyor.
Hı.
<laughs> Biz zaten hamur yapmayı da çok seviyoruz, değil mi?
Yeter mi? Yeter mi?
Evet ama abim yemek yapmayı sevmiyor.
Evet, erkekler pek şey yapmıyor ama abimiz de yapıyor yani,
Çok güzel.
Arkadaşlar bakın.
yardım etmiyor değil.
Anne.
Evet, yuvarla şimdi onu.
Ben hamur.
Ah Lidya'nınki çok güzel oldu.
Anne.
Çağrı sen ne durumdasın? Çıkar anne.
Bakayım.
Arkadaşlar siz de artık yeniden slime yapın.
Evet, yapabilirsiniz.
Hatta dün biz ne açmıştık annemden?
Ne açmıştık?
Curly Girls açmıştık.
Evet, Curly Girls videomuzu çekmiştik. Bugün de slime videosu çekiyoruz. Bakalım oldu mu? Tabakları itin buraya, önünüz biraz açılsın. Tabaklara ihtiyacınız kalmadı. Çağrı seninki ne durumda annem?
Bak iyi.
Yapışıyor mu eline?
Ich brauche mehr.
Bak yapışmıyor hiç. Bak anne.
Altına koy.
Tamam.
Dur biraz onu.
O un değil.
Ah nişasta
Nişasta.
Evet, nişasta malzemeleri karıştırmayalım değil mi?
unutuyorum.
Yanlış bilgi verirsek arkadaşların slime'ları evde tutmaz.
Hı hı, nişasta.
İyi.
Arkadaşlar.
Çağrı seninki ne durumda anne?
Anne bak benim artık elime yapışmıyor.
İyi.
Evet. Aç bakalım açılacak mı?
Tabii ki açılıyor.
Biraz sert bir slime oluyor çünkü içinde chia tohumu var ama küçükler için ideal.
Arkadaşlar gerçek slime'da çocuklar yiyor bazen.
Ben de bir kere yemiştim.
Evet, o yüzden dikkatli olmak gerekiyor.
Ben de bir kere yemiştim.
Abim
Yememek lazım sakın.
bir kere küçükken para, para yuttu.
Küçükken.
Evet, öyle bir kazamız olmuştu evet.
Anne bak benimki oluyor.
Evet.
Çağrı seninki pek tutmadı herhalde annem.
Doch bak.
Biraz daha nişasta koyman lazım.
Sen Lidya koyar mısın biraz elime? Elime biraz. Biraz gibi.
Lidya seninkini yuvarla annem, arkadaşlara gösterelim sonucu. Videomuzun sonuna gelmeye başlıyoruz çünkü.
Evet.
Bir yuvarla görsün arkadaşlar.
Bakın.
Bildiğiniz hamur gibi oldu zaten. Çok da güzel şekillendirebilirsiniz.
Benimki.
Biraz slime kıvamında, biraz hamur kıvamında.
Arkadaşlar benimki çok güzel yumuşak oldu.
Çağrı'nınki biraz vıcık vıcık <laughs>
Tuhaf oldu.
Müzik.
ama biraz nişasta eksik. Nişastayla toparlayacağız. Dök Lidya sen nişastayı.
Bir de çok koy. Çok koy.
Koy koy annem koy.
Masaya koy çok.
Aha, oraya bula şimdi. Heh, tamam. Şimdi alacak kıvamını o da.
Benim de biraz nişasta oldu.
Lidya seninki çok fazla sertleşecek daha fazla koyarsan.
Koymayacağım ki.
Kıvamı güzel mi?
Çok güzel elle anne.
Evet. Daha sonra ben de bakacağım.
Elle. Elle.
Hop. Ah, kıvamı gerçekten de çok güzel bakın.
Anneciğim verir misin şimdi? Çünkü yapacağım.
Verir. <laughs> Tabii çok da güzel bir kıvamı var. Yapışmıyor da, gıda boyası olduğu için tabii elimizde biraz kırmızılık kalıyor ama bunun tabii ki zararı yok bize.
Bakın. Bakın bu gıda boyası.
Ama benimki biraz bıcık bıcık oldu.
Evet, daha fazla. Hı.
Evet.
Sen elinin üstündekileri toparlarsan o da açılacak aslında.
Mama soll ich Çağrı machen? Çağrı'ya yapayım mı arkadaşlar?
Yok, Çağrı kendi yapabilir. Elinden alabilirse o şeyleri.
Evet.
Mach einfach so.
Bugünkü videomuzda Lidya daha başarılı oldu. Değil mi?
Evet.
<laughs> O zaman bir dahakine challenge'a bekliyor muyuz Çağrı seni? <laughs>
Evet.
Bekliyoruz.
Evet, bir dahaki sefere.
Ama benimle.
Evet, ikiniz de bir challenge yapabilirsiniz.
Anneciğim deneyeyim mi ben?
Tamam. Bilmem ister misin? İstersen bir dene.
Es wird voll eklig.
Türkçe konuş.
Biraz daha yoğun.
Tadı.
Lidya tadını pek beğenmedi. Evet, hadi videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Görüşürüz.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bay bay, el sallayın Çağrı özellikle sen. <laughs> Görüşürüz.
Es schmeckt voll eklig.
Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.